Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Temple Run 2'yi oynayacağız. Hemen başlayalım. Böyle başlıyor arkadaşlar. Devam edelim. Ay canavarın şeyi. No thanks, no thanks, no thanks. Play. Şu şeyden hep korkmuşumdur. Telefonu sallayınca arkadaşlar şey geliyor. Hemen yenildik. Uhu. Çevir, çevir, çevir. Ya arkadaşlar hemen yenildik. Evet arkadaşlar azıcık zorlandık. Çünkü şey merdiven kısımları azıcık küçük. Nice rope. <laughs> Yağmur yağıyor. Yukarıya zıplatmak için nasıl yapılıyor? Zaten gösteriyor. Elimizi yukarıya fırlatıyoruz. Oluyor. Elimizi aşağıya değdirdiğimizde de, yani aşağıya sürüklediğimizde ise yani adam aşağıya iniyor. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir oyun. Güzel ve korkunç. Tam o kısımlarda, dönme kısımlarda ben çok tedirgin oluyorum kısacası. Evet arkadaşlar, orada yenildik. And run. Hemen bir şey varmış. Oo. <laughs>
Hiçbir şey sormamışsınız.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Uhu. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi pek para vermiyor. Almadığımız paraları veriyor. Ay doğru, ben şimdi unuttum. And run, bla bla bla. Orada arkadaşlar elimizle yapıyorduk. Unuttum ben onu. Hemen devam edelim. Yine aynı parayı verdiler. Ağzına tüküreyim. <laughs> Lan arkadaşlar yenilince çok korkunç. <laughs> Ay, yani. <laughs> Çok korktum. Dur. <laughs> Evet arkadaşlar, devam edelim.
Tekrar kaşa tıklıyoruz arkadaşlar.
Daha deminki durumdan dolayı. <laughs> Eline çevirmeyi unutma.
250 metre koşmuşuz. Aha.
Çabuk. Seni yakalayabilir.
Yakalayamaz.
Bu yakalayabilir 500 metre. Hadi çevir. Ha tamam gitmiş zaten. Dikkat et oraya. O neydi?
Koruma.
Ha iyi.
Bak çarpsam da bir şey olmuyor.
Bence iyi. Sen bu oyunun ustası olmuşsun. Evet arkadaşlar, böyle zorlu bölümlerde olur.
En yüksek skoru almışız arkadaşlar şu ana <laughs> kadar.
Şey yap.
Bir daha koşalım.
Aa, zehirli yılanlar mı sokmuş? Ne diyor burada? Of only. Boş ver arkadaşlar. Hemen yine hazineyi açalım.
Sayemde yine bir şeyler kazandı arkadaşlar.
O 13. 13 ne ya? Hiçbir şey anlamadım.
Oyunu zaten ben geçindiriyorum artık.
Oh my god. Word. <laughs> No.
Afra çok uzun tutma oyunu. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Samimi bir video arkadaşlar, değil mi?
Ne?
Samimi video.
Evet. <laughs>
<laughs> Sola sola.
Ay hiç bilmiyorduk. Ben de sağa koşacaktım. 200.
250 metre.
Ağzına. <laughs> Ağzına.
Hazineyi niye almadın?
Koş ver. Ben <laughs>
<laughs> 750 metre koştum seni ezik ve öldü.
Aa, o neydi lan? Boş ver.
Ateş.
Andrew. Aaron.
Run again. Kızım size İngilizce öğretmiyorlar mı?
<laughs>
<laughs> Bir insan run again nasıl?
Tekrar koş. <laughs> Bak doğru bilmişim.
<laughs> Ama biraz önce söyledim ya.
Ben duymadım.
Çok kafamı karıştırıyor orası.
Neyse. Ha evet, döndürünce çok karıştırıyor beni. Ne olup ne bitecek. Oo, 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 oo.
Sayemde hazine kazandın yine. 750 metre koştuk arkadaşlar. Bunları ezberlemeniz gerekiyor artık. 1000 metreymiş, yanlış ezberlemişim.
Ezberle. <laughs>
Don't stay, but you
Benden daha iyi oynuyorsun.
dum, dum. Nazar değdiriyorsun sürekli. Ben sağ yolu seçtim arkadaşlar. En yüksek skoru yine elde etmişim.
Ben sana.
Çünkü bunlara takılmamak lazım. Herkes benim kadar iyi olmayabiliyor.
Dikkat et, dikkat et. O paraları alma, mıknatıs var sende.
Sağ ol ya.
<laughs>
Kafamı karıştırıyorsun sen benim. Mıknatısımız bitti arkadaşlar. Bunu görmemek için biraz kör ve gerizekalı olmak gerekiyor.
Ay ne yaptım?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Denize atlayacaksın zannettim. Bu neydi? Hızlı koşmak mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Oha.
Evet, hızlı koşma arkadaşlar. Bunu bilmiyor muydunuz gerçekten?
<laughs> Senin
<laughs> Daha son dakikada
zorlu bir şey.
İnsanın başı dönüyor.
Arkadaşlar o sarmaşıklara takılmayın sakın.
Solu seçtim bu sefer sizin için arkadaşlar. Çünkü yorumlarda solu seç yazmışsınız.
<laughs> Yorumlar kapalı.
Şunu kullanacağım. Onu kullandım zannetmiştim.
Elmas ver. Ay şey yap. Bir şey olmaz bundan.
Kullandım <laughs> zannetmiştim.
<laughs>
Denize düştüm boş boşuna. Bu oyunu oynadıysanız arkadaşlar yorumlara yazın. Biz de oynayalım. <laughs>
Deli can kazanıyorsun. Evet arkadaşlar biz can kazanmak için yaptık.
Hadi canım diyor arkadaş.
<laughs> Birazdan bitecek zaten. Boş ver. Ne kadar tipsiz bir adam. Yapmam. Çarpıya bas.
Çarpıya bas.
3, 2, 1.
Arkadaşlar devam ediyorum. Bak bak şeyimi aldılar. Vermediler de.
Ne yine?
Şey gücüm dolmuştu. Gücümü vermediler.
Ha, harbi.
Aha yine öldüm.
Allah seni ne yapmasın. Aa, iki tane şey geldi. Oha o neydi?
Karı geldi.
<laughs>
Sayemde kaç tane kutu aldın ezik.
İki tane.
3 kutu açtın ya, sen iyi misin?
Deli üçüncüsü bu oyun kendi veriyor. Sen... Oha lan. <laughs>
<laughs> Sayemde zengin ol.
Dört şey gelmiş. Ama karakter nasıl alınıyor onu ben bilmiyorum.
Telefonu bırak abi.
Aman boş ver.
Canım şunları geçsene.
İşte boş ver.
Haritanı değiştirebilirsin.
O diğer bölümlerde bence. Zaten diğer bölüm.
Biz bir ara bu oyunda çok iyiydik arkadaşlar.
<laughs>
Yapmasın.
Hayır.
Hızlı koştum, bırakıp gidiyor.
Ha, harbi. Hadi gitsene. İnanmıyorum arkadaşlar. Ağzına. Kimdin lan sen? Aa.
Bir dakika arkadaşlar, karakterlere bakalım.
Evet karakterlerin nasıl şuradan da. Oha. Şu şu şu.
Change diyoruz adamları değişmek için. Evet. Kadın karakterimiz var.
Of ne kadar yakışıklı kadın lan. Boş ver değiştir sen değiştir.
Bunu alabiliriz istersek. Ya da para biriktirip bu karakterleri alabiliriz.
Ay o kız ne kadar güzeldi.
Ama şimdi şu kızı alabiliriz.
Zaten bu kendi gelmişti. Nasıl alıyoruz lan? Help. No no no.
Aldık şunu galiba.
Evet almışız arkadaşlar.
Şu anda arkada gözükmüyor ama arkada şey var.
Harita yalnız hep aynı yani gittiğim yer.
Hep aynı değil. Zaten geçtikçe <laughs> değişiyor. Bak aynı değil demiştim. Ağzına bir şey göreyim. Aa, aa, aa.
Arkadaşlar bir de şeylere bakacağız. Haritalara bakalım. Bak bir sürü harita var burada.
Ay desene ama para.
Tamam, parayla alabiliriz.
Money, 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 mama, mama, mama. Play de çabuk.
Buradan şeyler alabiliyoruz arkadaşlar.
Zaman geçiyor. Time. Aa, bu ne? Klasik öyle bir şey vardı.
Bak mesela kızın şeyini de değiştirebiliyorsun. Ne yapıyorsun?
Ok da ok. Oha bu ne?
Bir dakika dur. Kızın outfitini de değiştirebiliyorsun.
Ay ne kadar tipsiz kız oldu. Boş ver.
Adamınkine bakalım. Parayla alabiliyorsun. Şapka alabiliyorsun.
Of boş ver onlara.
Bunun şapkası yokmuş zaten. Neyse bir kere daha oynayıp ben gidiyorum arkadaşlar.
Play'de. <laughs> Zaten videoyu kapatırız.
Zaten yine bir saat oldu arkadaşlar.
<laughs> Diğer bir tane daha videom vardı.
<laughs>
Zombi Tsunami. Onda evet izlemeyi unutmayın.
Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Onda ama daha fazla oldu. 21 dakikadan 17 dakikaya düşürdük.
Allah razı olsun.
<laughs> İşte böyle, o yüzden videomuzu kısa keseceğiz.
<laughs> Çok kısa kestik arkadaşlar.
Siz de <laughs> bu oyunu oynamayı unutmayınız. Güzel bir oyun. Bunun biri de var ama biz ikiyi seçtik. Biz dediğimiz sadece ben ikiyi seçtim.
1000 metre koştum.
Arkadaşlar bütün videomu izlemeyi unutmayın. Bütün videolarımı izlemeyi unutmayın.
Estere dönüştüğü de bir video var arkadaşlar.
Evet. Belki dönüşüm videoları yapabilirim. Mesela Uit'e dönüşmek, Joker'e dönüşmek anlamında.
Fikirleri niye veriyorsun insanlara?
Neden vermeyeyim? Bir şey olmaz.
Belki biri fikrini çalacak.
Çalmaz. Ben güveniyorum.
Masum kız seni.
Ben güveniyorum.
Şu şeyimi vereceğim de.
Oha.
Kullanamadım.
Ben yaparım.
Sen yapma.
Boş ver zaten. Boş ver. Gelmedi. Çok saçma. Aa, geldi mi?
Bak oldu.
Keşke alsaydım onu. Dikkat et. Bir şansın var. Ne dedin?
Yüksek skor.
Aferin sana. Hadi yaparsın çok.
Afra sus, kafamı karıştırıyorsun.
<laughs> Hadi yaparsın. Şimdi artık oynadın ya. Aklına yatmıştır. Aklına yatmıştır dediğim. Neydi? Eskiden oynadıklarımız aklına gelmiştir. Eskiden arkadaşlar bu oyunun bağımlısıydık biz.
Bak artık nehiri de kesiyorlar, gördün mü?
Bağımlısı demeyeyim de. Nasıl desem Subway Surf'tan daha fazla bunu oynardık. Onun gibi. Ama ben her oynadığım turda yine yenilirdim.
Hadi. Dünyanın rekoru. <laughs>
Dünya rekoru aynı.
Harbi mi?
<laughs> Hayır Afra. Yine sağ seçtim. Ne varsa bu sağda.
<laughs> Koşma şeyi var. Hadi o kendi yapıyor. Hadi bırak.
Bitti şu an. Bu sefer solu seçelim.
Ay yenilme. YouTube'dakiler için sol. Kendi isteğin için sağ.
Sus, kafam karışıyor Afra.
Tamam. Bitti. Oha.
7000 metre koştum.
Koştun mu?
Sus, yeniliyordum az kalsın. Aa, oraya zıplıyor muymuşuz?
Ben nereden bileyim? Evet arkadaşlar. Hemen devam edelim. Hemen devam edelim. Şuradan bir tane daha hazinemiz varmış. Açalım hemen. Ne veriyor? Ne veriyor? 16 pusula gibi bir şey. Ben de onu anlamadım. Hemen çıkalım bir dakika. 2, 1, 0. Hemen devam edelim. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar buradaki adam tekrar tipsiz. Arkadaşlar videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize bay bay.